Kızmak yok. Hele küfür, aman ya Rabbi. Namaz kılıp dümdüz sövenler var. Arkadaşlar bak, küfür meselesinde çok kızıyorum. Beş vakit namaz kılarla küfür eden adamlar var ya. Olmaz. Küfür Müslüman işi değildir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sahabeler dedi annenize sövmeyin. Sahabeler dedi ki ya Resulallah neden kendi annemize sövelim? Dedi ki siz başkasının annesine söverseniz kendi annenize sövmüş gibi günaha giriyorsunuz. Bugün arkadaşlar en büyük kafir bile sövmeye hakkımız yok. Bak bir daha söyleyeyim. Ebu Cehil'e bile küfür edemezsin. Firavun'a bile küfür edemezsin. Evet. Konuyu niye açtım arkadaşlar? Bugün bununla alakalı sualler ortalık yine kaynadı. Bu e, yani iş siyaset değil tabii. Bizim konuşmamız asla hani siyasetle alakalı söyleyeyim. Seçim zamanı konuşacağız. O ayrı mesele. Ama onun haricinde bugün bu İmamoğlu'yla alakalı Twitter'da bir şey patlamış. Onunla alakalı yani millet İmamoğlu'culuk, Tayyipçilik oynamaya başlıyor. Arkadaşlar onun yüzünden millet birbirine sövüyor. Bak ya arkadaş, herkesin derdi kendisiyle. İsteyen istediği kişiye oy verir, cezasını da görür, mükafatını da görür. İsteyen istediği kişiyi sever, kişi sevdiğiyle beraber haşr olacak. El mer'u ma'amen ehabbe. Bitti. Bu kadar basit hadis okuyoruz. Allah Celle Celaluhu diyor ki sen namaz kıldığın halde bozuk adamları seversen seni o bozuklarla haşredeceğim. Sen günahkarsın ama Allah dostlarını seviyorsun. Seni Allah dostlarıyla haşredeceğim diyor. Bu ayrı mesele. Ama sen kalkıp bir daha söylüyorum, ben Tayyip'i sevmiyorum, Allah belasını versin, ana avrat bilmem, yok böyle bir şey yapamazsın. Yok İmamoğlu'nu sevmiyorum, sö- sövemezsin. Yapamazsın bunu arkadaş. He, arada ufak da olsa bir siyasete girmem lazım. Niye? Bunu Allah için konuşuyorum ben. İmamoğlu'nu bunlar şimdi yargılıyor margılıyor bir şey yapıyor. Çok büyük hata yapıyorlar. Ben Allah için konuşuyorum. Evet, niye? Şimdi İmamoğlu geçen seçimlerde ne oldu arkadaşlar? Bir mazlum şey oldu buna. Adam iki kat fazla oy aldı değil mi? Evet. Ben İmamoğlu'nu tanımam etmem. Zaten herkes bu seçimde tanıdı İmamoğlu. Kimse tanımıyordu. Ne yaptı? Seçim olur olmaz. İlk işi şarapla, şampanya kutlayarak cemaatlere, tarikatlara, bilmem nelere dümdüz gitti. Şimdi İmamoğlu'nu hapse atarlarsa Allah muhafaza diyorum. Niye? Bak Tayyip Erdoğan hapse girdi çıktı. Cumhurbaşkanı oldu. Bizim millet mazlumu sever. Mazlumun yanındadır. Buna Allah muhafaza hapse bir atarlarsa bir çıkar bu kahraman olur. Ondan sonra Cumhurbaşkanı seçilir. Bütün nerede cami, dergah, tekke, zaviye varsa hepsini kapatır gider. Evet, açık konuşuyorum. Allah muhafaza diyorum. İmamoğlu'nu Hapse hapse atmasınlar. Evet. Çünkü bir daha söylüyorum Allah için. Hani İmamoğlu'nu sevdiğim için, bayıldığım için İmamoğlu'na çıkışta oy toplamayacağım arkadaşlar. Umurumda değil. Hakaret de etmem, sövmem de, sevmem de. He. Hepiniz için geçerli. Tayyip Erdoğan'ı sevmeyebilirsin, sövemezsin. Kılıçdaroğlu'nu sevmeyebilirsin, sövemezsin. Atatürk'ü sevmiyor musun? Bak sevmeyebilirsin ama sövemezsin. Kimsenin kimseye sövme hakkı yok. Sevmeme hakkı var mı? Var. Ha, ancak Allah Celle Celaluhu ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı sevmeme hakkın yok. Kim Allah Celle Celaluhu ben sevmem derse ne olur? Stalin gibi gavur olur. Kim ben peygamberi sevmem derse ne olur? Stalin gibi kafir olur, kafir. Evet. Ya çoğu var ya, çoğu bu e, işte bilim adamları, bilmem ne meşhur adamlar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a karşı çok böyle hayranlık besliyorlar ya. Ya gerçekten bizim Müslümanların beslemediği hayranlığı Yahudiler, Hristiyanlar besliyor ya. Acayip iş ya. Ben kafam almıyor ya. Öyle ne meşhur adamlar var sonradan sonradan çıkıyor ortaya. Diyor ki işte ben işte örnek diyor Hazreti Muhammed'i alıyorum diyor Aleyhisselatü Vesselam. E görmediniz mi? Korona ilk çıktığı zaman Amerika'da billboardlarda koca koca devasa billboardlarda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şerifleri yazıyordu. Altında Peygamber Muhammed yazıyordu Aleyhisselatü Vesselam. Ya arkadaşlar sevmemiz lazım. He, kişisel olarak beni sevmeyebilirsin. Bir daha kendi adıma da konuşayım. Hepiniz için söyleyeceğim. Beni sevmeyebilirsin arkadaşlar. Kimsenin bana sövmeye hakkı yok. He, sizin için de geçerli. Arkadaşım var, seni sevmiyor, habire sana sövüyor. Arkadaşım bak, beni sevmeyebilirsin ama kalkıp bana sövemezsin. Kimse kimseye sövme hakkı yok. Sevme hakkı da yok. Kimseyi mecburen bilmem ne zoraki. Zaten zoraki sevdiren adam daha çok nefret ettirir. Evet. Zorla kendini sevdirmeye çalışan adam en çok ondan nefret eder insanlar. Zoraki. Kendini sevdirmek için elinden gelen her şeyi yapar. Ama bir bakarsın kimse sevmez. Bir daha söylüyorum. İmamoğlu'yla alakalı, Tayyip Erdoğan'la alakalı, Bahçeli'ymiş, Meral'miş, bilmem neymiş, hepsiyle alakalı. Çünkü niye konuşuyorum? Seçim yaklaştığı zaman millet iyice böyle şeyleşiyor böyle. Panter oluyor herkes. O diyor bilmem AK Parti şöyle, o diyor bilmem C H P. Arkadaş yapmayın. Sokak röportajlarında millet birbirini öldürüyor ya. Kavga videoları çıkmaya başladı şimdi. Sokak röportajında biri Erdoğan'a savunurken öteki Kılıçdaroğlu'nu savunurken bir bak bir, geçen gördüm yumruk yumruğa birbirine giriyorlar ya. İşte muhabbet bu. Adamların umurunda mı? Yok. Hiçbirinin umurunda değil. Bir daha söylüyorum. Bak siyasetin umurunda değil senin kavga etmen. Adam işine bakar. Oy verdin mi? Aa, bitti o iş. Allah için ikaz ediyorum. Kimse için değmez. Ha oyunu ver. Onu söylüyorum. Oyunu düzgün, ehl-i sünnet, Müslüman birine ver. O hariç. Ama kalkıp da kimse kimseye sövemez.
Allah için uyarıyor, Allah için ikaz ediyorum. Emir bil maruf yaparsan Estaizu billah, bismillah ve men ahsenu kavlen mimmen da'a ilallahi ve amile salihan ve kâle inneni minel müslimin. İnsanları Allah'a çağıran, salih amel işleyen ve ben de Müslümanlardan bir Müslümanım diyenden daha güzel sözlü kim olabilir diyor Allah Celle Celaluhu. Hazreti Musa dedi ki ya Rabbi bana her şeyin sevabını bildirdin. İnsanları sana çağırmanın sevabını bildirmedin. Allah Celle Celaluhu dedi ki ey Musa her kelimene bir senelik ibadet sevabı. Allah Allah. Kardeşim namaza gel. Kardeşim namaza gel. Uzatabilirsin. İstediğin kadar. Kardeşim, canım, yavrum, yok neyse. Onu karınıza söyleyin. <laughs> Onu arkadaşına söylemeyin. İşte ne karına söyle kardeşim ne güzel hayatımın anlamı, çiçeğim, böceğim, bilmem neyim artık ne diyorsunuz? Nasıl fantezileriniz var bilmiyorum sizin de. Acayip acayip işleriniz var sizin. Neyse fazla dillendirmeyelim. Heh. Ne kadar uzatırsan o kadar sevap. Allah için konuşalım yoksa susalım. Benim WhatsApp durumda ne yazıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bu şey var ya hani. Konuşamam WhatsApp yazıyor öyle saçma sapan şeyler. Ne yazıyormuş?
Boş konuşma Allah.
Sesin çıksın oğlum, duymadılar.
Boş konuşma Allah de.
He. Boş konuşma Allah de. Benim şeyde öyle yazıyor. Boş konuşma Allah de. He. Yok bilmem ıssız denizlerde buldum seni. Hayatımda bilmem ne yaptım seni. <laughs> Allah'ım belanı. Manyak mısın sen orada? Ya oraya yazacağım bir güzel bir söz, bir hadis olur, ne bileyim bir özlü söz olur. Değil mi? Birini teşvik olur. Geçen bir tanesi onu bana attı bak. Görüyorsun mevzuyu. Gerçi ben orada boş konuşmadım da yine de hatırlatma babında bana atıyor. Ne güzel yazmışsın diyor buraya. Boş konuşma Allah de diyor. Bak siz de böyle şeyler yapın. Bak vesile olun. Ben bunu marifetle anlatmıyorum. Teşvik veriyorum ya. Allah Allah, kalkıp burada kibir yapacak adam yok. Ben böyle Allah dostuyum ha falan <laughs> demiyorum. Allah beni affetsin. En bozuk benim. Amin. Amin. Daha ben bozuk demeden amin dedi lan. <laughs> Allah. Nasıl bir bozuk adamım ben ya. Allah Allah. <laughs> Evet arkadaşlar.